Merhaba arkadaşlar, benim bu videoyu çekmemin amacı insanlar hani toplumumuz bu kangal köpeğini çok yani boyundan mı kaynaklanıyor, asaletinden mi kaynaklanıyor bilmiyorum ama çok korkuyorlar. Ki bunlarda korkulacak bir şey yok yani. Kangal köpekleri sadece yerinde tehlikeli olan bir hayvanlar. Bu biraz yorgun. Bugün bayağı gezdi. O yüzden yani korkmanın bir amacı yok yani. Hayvan senin nasıl yaklaşacağını anladığı için ona hiçbir şey yapmıyor kesinlikle. İstersen ben köpekleri tanıtayım şöyle bir. Bu Sultan 6 yaşında bir köpeğimiz. 6-7 senedir bende yani. 6 yaşında ama <laughs> 6 yaşında bir köpek, 6 senedir bende bir köpek. Çok da güzel bir köpek. Çok sadık bir hayvan. Hani ne olursa olsun her tehlikeye karşı her zaman korumuştur beni. Ondan sonra burada ayımız var. Evet, babaya bak. Burada benim ayı oğlum var. Kim öyle? Al bakalım. Al bakayım hadi. Al hadi. Al. Al hadi. Bu adı ayı. Bu kaç? 18 aylık falan şu an. Maşallah var. Hani bakarsan bağ oluyor, bakmazsan dağ oluyor. Gördüğünüz gibi maşallah var. Çok sert bir hayvan ama her zaman değil. Böyle yeri ve zamanını biliyorlar. Ne zaman ne yapması gerektiğini biliyor bu kangal köpekleri insanlara karşı. Ki hani böyle toplum içine çıktıkları zaman sadece uysal bu hayvanlar. Kuyruk yani gördüğü az bir gezdirdiğin zaman gel oğlum. Gel. Gel. Hemen hemen kuyruğu sarar. Ama bu toplum içine çıktığın zaman kuyruğu tamamen uysallaşır bu hayvan. Ondan sonra orada bunun babası var. Bu da Rambo'muz. 3 yaşında yaklaşık ama Mudanya'da, Bursa Mudanya'da çok soyu var. Neredeyse bütün kangal köpeklerinin babası budur yani. Çok güzel bir köpeğimiz. Bu da çok sakin bir hayvan böyle, ne bileyim. Hani böyle her köpeği tınlamıyor. Hani böyle canı yandığı zaman tepki gösteriyor. Geceleri sadece insanlara karşı sert. Gündüz sıcaktan zaten hayvanlar bayılıyor. O yüzden hiç kimse umurlarında olmuyor ama yine de ne zaman ne yapacaklarını biliyor bu köpekler. Kangallar çok sadık hayvanlar. Ne bileyim ben çocukluğumdan beri bakıyorum yani kapımızdan eksik olmamıştır kangal köpeği. Bu bende artık bir aşk haline dönüştü. Hani şöyle söyleyeyim. Hani nasıl söylesem bilmiyorum ama bu bende artık bir aşk haline dönüştüğü için hani çoğu insan umurunda olmuyor bunların sayesinde. Hani giden gidiyor. Özellikle kız konusunda <laughs> mesela öyle diyebilirim. Çok kız arkadaşım bunların yüzünden ayrıldı benden. Ki bunlar kadar hiç kimsenin değeri yok. O ayrı bir konu. Baksana onlar giden gider yani. Bunlar benim her zaman yanımda.
Ondan sonra orada benim Yaman'ım var. Gel oğlum. Gel, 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 gel. Aferin oğlum. Aferin, aferin, aferin. Yaman. Hani kızım? Gel bakayım, gel babam. Gel, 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 gel. Gel. Gel bakayım buraya, gel. Gel bakayım. Aferin. Bu Yaman yaklaşık 2 yaşında bir hayvan. Daha yavru alamadık bundan. Nedense öküz gibi de maşallah. Bunda ilgilenecek başka bir söz konusu yok. Bu da çok duygulu bir hayvan. İnsanlara karşı çok sadık, çok uysal bir hayvan ama hani bu da ne zaman ne yapacağını biliyor. Öyle söylüyorum ben size. Ondan sonra burada ateşimiz var. Dişi. Orada gösterdiğimiz Rambo'nun kız kardeşi. Bu sert biraz. İnsanlara karşı da olsa hani sarıyor yani. Tutabilirse ısırır yani. Öyle bir hayvan. Her tarafı yara içinde kavga ediyor sürekli saldığım zaman. Gidiyor başka köpeklere dalıyor. Kendi aralarında kavgalar ediyorlar. Bu da çok sadık bir hayvan bu da bana karşı. Ne bileyim hani bana herhangi gelecek bir tehlikeyi önlemek için canını bile feda edebilir bu kangal köpekler özellikle. Burada Dogo Arjantina var. Bu kangaldan sonra benim favori köpeğim. Hani bundan da bulunsun hesabı. Gel kızım. Gel bakalım, gel gel. Dur bak, dur dur. Dur bak, dur, hayır hayır hayır. Bu bana daha yeni geldi. Bir kangal yavrusu hediye ettim. Bir kangal sever arkadaşım. O da bana bunu verdi. Çok da güzel bir hayvan. Yani bunlar da pek haklarında o kadar şey bilmiyorum ama hani korkmadığın zaman hiç kimseye bir şey yapacaklarını da zannetmiyorum. Öyle söyleyeyim. Burada ammamız var. Bir yaşında da. Bir yaşında olması. Dur tamam, hayır hayır. Çok yabani büyüdü bu. Hani, hayır. Hayır diyorum bak. Hayır. Yabani büyüdüğü için böyle insan gördüğü zaman hani sert sert oluyor. Yani tamamen bekçi köpeği diyelim biz buna. Doğurmuştu. Yavruların hepsi öldü. Yapacak bir şey yok. Canı sağ olsun. Bu da çok deli bir hayvan. Her tarafı yara içinde. Alayına gidiyor. Ondan sonra sus, hayır. Size anlatmak istedim hani ben görüyorum mesela böyle sahilde olsun, hani böyle Türkiye geneli olsun. İnsanlar kendi köpeğimizi değil de yabancı köpeklere daha merak ediyor. Mesela pitbull köpeğine, ki pitbull köpeği tamamen böyle şey hayvan, nankör bir hayvan, pis bir hayvan. Pitbull'un önüne yemek koy, mesela ağzına kemik koy. Pitbull köpeği o kemiği ve yemeği sana vermez. Hayatta vermez ki gerekirse sahibine bile ısırır. Bak bunu denemek için söyleyeyim ben size.
Gel, gel. Gel, al bakayım. Al. Ki şu an karnı tok olduğu için almıyor. Almış olsa o kemik ağzında olsun. Ben ağzına elimi sokarım, o kemiği her türlü alırım ve bana kesinlikle bir zarar vereceğini düşünmüyorum. Aynı konuda ne bileyim bizim Türk köpeğimiz varken hani böyle yabancı köpekleri, hani kendi köpeğimize sahip çıkmak varken yabancı köpekleri beslemenin hiçbir anlamı yok yani. Ki ben hani herkes soruyor bana bu kadar köpeğe nasıl bakıyorsun diye. Yani bir insan isterse gerçekten istediği zaman her şeyi yapar yani ki ben de bakıyorum, gördüğünüz gibi bir sürü köpeğim var benim. Ki bu hepsinin bende yeri ayrı yani, ayrı bir özellikleri var. Hepsinin ayrı bir mazisi var bende. Mesela bu geldi daha şu kadarcıktı. Hani eski fotoğraflarına baktığım zaman şu anki duruşu ne bileyim böyle beni mutlu ediyor. Hani ben normalde çalışıyorum bir iş yerinde. Ben günün stresini geliyorum mesela bunların yanında, ben bunları gördüğüm zaman, bunlar bana böyle üstüme atladığı zaman bendeki bütün stres, sinir, her şey boşalıyor yani. Hiçbir şey umurumda olmuyor. Yani tamamen bunların yanında olmak istiyorum ki Allah'ın izniyle tek hayalim de bu. Öyle olacak. Ki beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi Türk köpeği varken başka yabancı köpeklerin, hani kendi köpeğimize sahip çıkmak varken başka bir köpeği beslemenin bir amacı yok ki. Pitbull tarzı besleyen köpeklerin çoğu zaten, insanların çoğu zaten hani psikolojik sorunlara var o insanların. Ben öyle söyleyeyim size. Buradan da arkadaşlar ister yanlış anlasın ister anlamasın. Orası beni ilgilendirmiyor. Dediğim gibi. Ama gün gelecek herkes kangalcı olacak. Bu da ayrı bir konu. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.